Herkese merhaba. Bugün sizlerle Kardashian ailesinin estetikte getirdiği yenilikler hakkında konuşacağım. Kardashian ailesinin en popüleri sevgili Kim. Kim estetiğe neler kattı? Eskiden Kate Moss'un daha düz bir karın, daha düz bir bel, daha zayıf bir kalça ve göğüs imajını Kim tamamen yerle bir etti. Ve estetikte daha ince belli, göğüslerin daha ön planda, kalçanın daha ön planda olduğu kum saati görünümünü öne çıkardı. Bu sayede kadınlarda belirgin kıvrımların ortaya çıkmasını sağladı. Ve dünyada B B L olarak adlandırılan popo büyütme işlemini de popüler hale gelmesinde özellikle magazinsel olarak ön plana çıkardı. Kim dışında ailenin diğer üyeleri de yaptırdıkları estetikle özellikle televizyon dünyasında çok öne çıktılar. Burun estetikleri, yanak estetikleri ve çene estetikleriyle estetikte bambaşka bir trend oluşturdular. Ve Hollywood yüz görünümü olarak adlandırılan imajın ortaya çıkmasını öncülük ettiler. Bu Hollywood yüz görünümü neyi ifade ediyordu? Hollywood yüz görünümü daha zayıf bir yüz, elmacık kemiklerinin biraz daha ön planda olduğu, çenenin biraz daha ön planda olduğu, gıdının olmadığı ve dudakların da gene biraz daha belirgin olduğu bir görünümdü. Aslında biz bunu slim face olarak da adlandırabiliriz. Ve sevgili Kylie'nin dudakları. En meşhur dudak şekli ve en trend dudak şekillerinden bir tanesi. Peki bu estetiklerin hepsi yapılması gerekir mi? Kişiye özgü mü? Bunu yaptırmak zorunda mısınız? Aslında estetik işlem tamamen sizin için planlanan, sizin isteklerinize göre yönlendirilen bir işlemdir. O yüzden başkalarına benzemek yerine sizin kendi halinizde daha güzel, daha çekici, nasıl görünebileceğinize yönelik işlemlere karar verilmesi gerekir. Bu nedenle sizin için en doğru işlemin planlanmasında estetik cerrahınızın görüş ve önerilerini lütfen dikkate alın. Popüler uygulamalar yerine sizin isteklerinizi karşılayacak, size özel işlemleri lütfen göz ardı etmeyin. Bütün bunları değerlendirerek sizin için en uygun işlemi gelin birlikte planlayalım.